Arkadaşlar merhaba. Bugün size Luca'da işletme defterinde muhasebe muhtasar kart girişle ilgili işlemleri yapmıştık. Muhtasar beyannameyi anlatmaya çalışacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ekrandayken tabii ki bu işletme defteri muhtasar kartına geldik. Ondan sonra kart listesi diyoruz. Gördüğünüz gibi bu kart listesine biz ne yaptık? Personel ücretimizle ilgili iş ve işlemleri yapmıştık. Muhasebe ücreti, Aralık ayı kira ücreti ile ilgili işlemlerimizi yapmıştık. Şimdi buradan beyanname ekranına gidiyoruz. Burayı kapatıyoruz. Beyanname ekranından hangi ay? Aralık ayı. Sistemden al diyoruz. Sistem ise o yapılan kesintileri ne yapıyor? Buraya getiriyor. Bunların hepsini seçiyoruz. Seçtikten sonra bunları kaydediyoruz. Kaydettikten sonra ne yapıyoruz? Rapor diyoruz. Excel diyoruz. Rapor al diyoruz. Bir kayıt seçiniz diyor. Tabii ki hemen hızlı bir şekilde tamam diyelim. Şunu seçeceğiz. Yani hepsini seçeceğiz. Ve ona göre rapor al diyeceğiz. Excel'i seçelim. Tabii ki burada farklı türlerde de rapor alabilirsiniz. Rapor al diyorum. İş yeri bilgilerini giriniz diyor. Burada iş yeri kodunu girdim. İş yeri adresini aslında girmiştim. İş yeri adres numarası. Onu da girdim diyelim. Sonra bu tamam. Sicil numarasını da şöyle giriyorum. Ve bunları girdikten sonra rapor al diyorum. Bunu kaydedip o bilgileri girdikten sonra hepsini seçip rapor al diyorum. Bakalım verecek mi? İş yeri bilgilerini girin diyor. Hala girin diyor. Merkez eksik bakıyorum. Bunlar tamam. Ha, mülkiyeti kiralıktı. Evet, onu yazdık. Bunu da böyle yazalım. Gördüm. Bu sefer olacak inşallah diyelim. Evet. Süper bir şey. Bu sefer oldu. Yani bize artık muhtasar beyannameyi sistem ne yaptı? Verdi. Şurada aşağıda bakın gördüğünüz gibi açıldı. Aç diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi artık muhtasar beyannamemizi burada görüyorsunuz. Etkinleştirdikten sonra muhtasar beyan bakın 2019 yılında 2019 yılına ait olduğunu yazıyor. Aralık ayı olduğunu gösterdi. Zaten burada bütün bilgiler var. Bakın gördüğünüz 0.12'de 5000 personel ücreti 0.22, 0.41 ve bu muhtasar beyannamede damga vergisiyle ilgili kesintileri gördüğünüz buraya hepsi gelmiş durumda. Ve burada hesaplanan ve ödenecek olan muhtasar beyan gelir vergisinin 1085 lira olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar bu tabii ki vergi sorumlusunun adı, soyadı, beyannamede Serbest meslek muhasebeci mali müşavir bilgileri var. Biz burada bir de arka yüzü var. Bunları zaten siz doğru düzgün girdiniz mi hepsi bakın buraya gelmiş oluyor. Burada gördüğünüz gibi bizim muhtasar beyanname ile ilgili biz artık muhtasar beyannamemizi de ne yaptık? Birkaç tane kalemle, işlemle yaptık. Hepsi otomatik olarak ne oldu arkadaşlar? Buraya yansımış oldu. Evet, gördüğünüz gibi aslında çok zor da değil. Bunu şimdi kapatalım. Tekrar kaldığımız yere geri dönelim. Buradan bunları kapatıyorum. Bunu kapattıktan sonra işletme, beyannameler. Evet, buradan bunu yaptıktan sonra bu sefer ne yapalım arkadaşlar? Beyannamelerden KDV beyannamesi diyelim. Buna iptal diyorum. Yine burayı seçiyorum. Ve sistemden al diyorum. Sistemden al dedikten sonra üstte bakın farklı şeyler geldi burada. Matrah var. Matrahla ilgili bizim hani gördüğünüz gibi 3600, bakın burada 648. Hesaplanan KDV, daha önceki indirim falan bunlar ne yaptı? Bilgileri buraya getirdi. Bir de şeye bakalım. İndirme sonuç hesaplarımıza baktığımız zaman ödenmesi gereken bu ne var? Sonraki dönemde devreden KDV'miz 1199 lira. Bunu görüyoruz burada. Evet, burada yani her zaman tabii ki ödenilmesi gereken KDV değil bu sefer. Çünkü biz bu örnekleri biliyorsunuz gelişi güzel hazırladığımız için mutlaka ödenecek KDV değil. Bu sonraki dönemde devreden KDV şeklinde ne oldu? Bu bilgiler geldi. Burada gördüğünüz gibi bunu da gördük işte. İndirilecek KDV dağılımını da burada bakın görebiliyorsunuz. Yani bir KDV beyannamesinde görmeniz gereken tüm her şeyini yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hepsi buraya gelmiş durumda. Bununla ilgili rapor almak isterseniz Excel diyelim. Rapor al diyelim. Gördüğünüz gibi artık bize KDV beyannamemizle ilgili ne yaptı? Sistem bize KDV beyannamemizi de böyle vermiş oldu. Burada Excel ortamında da görebiliyoruz bunu rahatlıkla. Evet, bunu da gördünüz. Burada rahatlıkla tabii ki siz bunu da gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde birkaç tane işlem yaptığımız halde bize sistem bu şekilde KDV beyannamemizi de hazırladı ve arka yüzü burada, ön yüzü burada, indirilecek KDV tablosu falan hepsi burada. Yani açıklamalar, ön yüzü falan hepsi burada mevcut. Evet, bu şekilde bunu da gördünüz. Burayı da kapatıyoruz. Kaydetme diyoruz ve buradan tekrar şimdi tekrar geri gelelim buraya. Bunu da iptal diyelim. Başka ne kaldı orada? Bir de işletme defterimizde ne vardı arkadaşlar?
Hesap özeti var aslında, ona bir bakabilir miyiz? Hesap özetine bir bakalım. Burada listele, pardon, şuradan gitmemiz gerekiyordu. Evet, biraz farklı. Çok fazla iş ve işlem yaptığınız zaman buraları kapatıyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi ticari kazanç ilişkin bildirim söz konusu. Buna bir bakalım. Sistemden al diyelim. Sistemden tabi ne yapmamız gerekiyor? Önce burada zaten Ayşe Bulut'la ilgili burada 1200 TL toplam kira tutarı buraya yansıdı. Biz buradan, evet, buradan gidiyoruz. Bu gönderenin bilgileri. Ondan sonra geri gelir bildirimi, vergi bildirimi, ekler gibi bilgiler burada arkadaşlar mevcut. Şuradan geçici vergi diyelim. Bunu kapatıyoruz. Bunu iptal diyoruz. Aralık ayını seçiyoruz. Sistemden al diyoruz. Tamam diyoruz. <sighs> Sonradan rapor diyoruz. Excel diyoruz. Rapor al diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi geçici vergimizle ilgili arkadaşlar sistem onu da geçici vergi de bize hesapladı ve evet, burada gördüğünüz gibi artık geçici vergimizi de ne yapabiliyorsunuz? Yani bilgiler tabii ki biz sisteme ne verdiysek buraya tabii şeyi yansıtmadık. Hangi ayda biz onu buraya ne yapmamız gerekiyordu? Onu yansıtacaktık. Evet, ön yüzü, arka yüzü, tüm hepsi burada bilgili. Biz o zaman şöyle yapalım. Bunu kapatalım. Bunu kapattıktan sonra şuradan buna iptal diyelim. Evet, buradan bunu iptal ediyoruz. Sonra şurada bir yerde iniyoruz. Evet, işletme defteri hesap planı özeti diyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi şunu ne yapalım? Şuradan sistemden şurayı değiştirmemiz gerekiyor yalnız.
Aralık diye değiştirmemiz lazım. Yani orayı sonra da sistemden al dememiz lazım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 14.050 lira dönem başı mal mevcudumuz vardı. 5.750 dönem sonu mal mevcudumuz vardı. Dönem içindeki net alışlar, satışlar, dönem içi yani o giderlerimiz falan, dönem içi net giderlerimiz falan bunlar da tümü hepsi burada ve kar olarak değil zarardaymış bizim şirketimiz 20.025 lira diye biz bunu kaydettikten sonra artık bunu kaydettik, sonra rapor diyelim. Sistemden al dememiz gerekiyor. Saklanan değerlerden de sistemden al diyeceğiz bunları. Buradan da rapor türümüzü ne yapabiliriz? Kendimiz buradan seçebiliyoruz ve rapor al diyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi hesap özetimizle ilgili iş ve işlemlerimiz de burada da gördüğünüz gibi bunu da gördük. Hesap özeti.